Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Açık Lisede kaç tane zorunlu ders var ve bu dersler hangileri, videomuzda bundan bahsedeceğiz. Özellikle açık liseye yeni kayıt olmuş olan arkadaşlardan bu konuda sorular geliyor. Zorunlu dersler hangileri, nereden bakacağız, kaç tane zorunlu dersimiz var gibi. Özellikle açık liseye yeni kayıt olmuş olanlardan ve de örgün liselerden açık liseye geçiş yapmış olan arkadaşlardan sorular geliyor. Zorunlu derslerinizi bilmeniz gerekir çünkü açık liseden mezun olmak için zorunlu dersleri bitirmeniz gerekiyor. Arkadaşlar açık lisede zorunlu derslerinize ders bilgileri genel kısmından bakabilirsiniz. Yeni kayıt olduysanız veya geçiş yaptıysanız kaç tane zorunlu dersinizin olduğuna ve de hangi dersler olduğuna, zorunlu derslerinizin hangi dersler olduğuna buradan bakabilirsiniz. Öğrenci sayfanıza giriş yaptıktan sonra ders bilgileri genele tıklayarak zorunlu derslerinizi görüntüleyebilirsiniz. Ders bilgileri genele tıkladığınızda arkadaşlar şurada zorunlu dersleriniz görünüyor. Şurada muaf dersler var. Muaf yazan yerde dersiniz görünüyorsa arkadaşlar, burada dersleriniz görünüyorsa muaf olan dersler zorunlu ders değil. Sadece şurada zorunlu ders kısmında görünen dersleriniz zorunlu. Zorunlu derslerinizi arkadaşlar buradan bakabilirsiniz. Buradaki dersleriniz zorunlu dersleriniz. Kaç tane zorunlu dersiniz varsa burada görürsünüz. Ve de hangi dersler zorunlu dersleriniz buradan bakabilirsiniz, görebilirsiniz. Açık liseye yeni kayıt olduysanız arkadaşlar, yani ortaokulu bitirip açık liseye yeni kayıt olduysanız toplamda 58 tane zorunlu dersiniz var. 58 tane zorunlu dersiniz arkadaşlar burada görebilirsiniz. Saydığınızda 58 tane olarak burada göreceksiniz. Açık liseye sıfırdan başladıysanız arkadaşlar 58 tane zorunlu dersiniz olacak. Örgün liselerden geçiş yaparsanız örgün lisede gördüğünüz zorunlu dersleri açık lisede görmezsiniz. Yani 58 tane zorunlu dersiniz olmaz, daha az zorunlu dersiniz olur. Zorunlu derslerinizin hangileri olduğuna da arkadaşlar yine buradan bakabilirsiniz. Hangi dersleri göreceksiniz açık lisede buradan bakabilirsiniz. Açık liseye sıfırdan başladıysanız arkadaşlar zorunlu dersleriniz bu şekilde olur. Burada gördüğünüz dersler olur. Din kültürü dersi var arkadaşlar. 8 tane din kültürü dersi var. Dersin önünde gördüğünüz numaralar arkadaşlar bu derslerin ayrı ayrı dersler olduğunu belirtiyor. Mesela din kültüründen arkadaşlar 8 tane zorunlu ders var. Bunların hepsi ayrı ayrı dersler arkadaşlar. Din kültürü dersi ama farklı farklı konuları var. Ayrı ayrı dersler bunlar. Felsefe dersinden 4 tane olduğunu görüyorsunuz. Tarih dersinden 6 tane var. İnkılap tarihi dersinden 2 tane var. Coğrafya dersinden 4 tane var. Matematikten 4 tane var. İkisi burada, ikisi alt tarafta, şurada.
Toplamda 4 tane zorunlu matematik dersi var. Yabancı dil dersinden de arkadaşlar yine 8 tane zorunlu ders var. 2 tanesi şurada, 3 tanesi burada. 3 tane de şurada var. Toplamda 8 tane de yabancı dil dersi var. Sağlık bilgisi ve trafik kültüründen 2 tane var. Fizikten 4 tane var, kimyadan 4 tane var, biyolojiden 4 tane var. Son olarak da Türk Dili ve Edebiyatı'ndan 8 tane zorunlu dersiniz var arkadaşlar. Türk Dili ve Edebiyatı dersinin önünde arkadaşlar yıldız işareti var. Diğerlerine baktığınızda yıldız yok. Sadece Türk Dili ve Edebiyatı dersinde yıldız var. Peki bu yıldız işareti ne işe yarıyor arkadaşlar? Neden edebiyat dersinde var da diğerlerinde yok? Yıldız işareti olan dersler arkadaşlar zorunlu dersler. Bu dersleri mutlaka başarmak zorundasınız. Yani bu dersten muafiyet yok arkadaşlar. Türk Dili ve Edebiyatı dersinin 8 tane dersi var. 8 tane dersin hepsini de başarmak zorundasınız. Diğer zorunlu derslerden mesela matematikten, yabancı dilden ve diğer zorunlu derslerden muaf olabilirsiniz. Ancak Türk Dili ve Edebiyatı derslerini mutlaka başarmanız gerekir. 8 tane dersi var. 8'ini de mutlaka geçmeniz gerekir. Hiçbir şekilde bunlardan muaf olamıyorsunuz. Muaf olmak için de arkadaşlar bir dersten, zorunlu bir dersten 3 defa sınava girip başaramadığınızda 3. girişinizde muaf olursunuz. Zorunlu derslerden bu şekilde muaf olabilirsiniz. 3 defa sınava girip başaramadığınızda 3. girişinizde muaf olursunuz. Türk Dili ve Edebiyatı dersinden muaf olamıyorsunuz arkadaşlar. 3 defa değil 5 defa, 10 defa, 20 defa da girseniz tekrar girip dersi başarmanız gerekir. Bu dersten muafiyet yok. Bu dersi mutlaka başarmanız gerekir. Türk Dili ve Edebiyatı derslerinin 8'ini de mutlaka başarmanız gerekir. Diğer dersleri başaramadığınızda 3. girişinizde muaf olabiliyorsunuz. Açık lisede zorunlu dersler arkadaşlar bu şekilde 58 tane zorunlu dersiniz oluyor. Açık liseye sıfırdan başladıysanız 58 tane zorunlu dersiniz oluyor ve burada gördüğünüz dersler. Örgün liselerden geçiş yaparsanız örgün lisede başardığınız zorunlu dersleri burada görmüyorsunuz. Arkadaşlar açık liseye yeni kayıt olduysanız veya örgün liselerden geçiş yaptıysanız zorunlu derslerinize buradan bakıp buradan takibini yapabilirsiniz. Ders bilgileri genel kısmına tıklayacaksınız ve burada zorunlu derslerinizi göreceksiniz. Kaç tane zorunlu dersleriniz var ve hangileri buradan görebilirsiniz arkadaşlar ve zorunlu derslerinizi buradan takip edebilirsiniz.